Billy Shonda.
Görürsün her türlü bak. Ver bir baygın. Beyler gelin oynayın.
Oynuyorum ya.
Tepeye gelin, tepeye gelin oynayın.
Oynadınız
Çizik mermi kırık Motorola.
Kanka bunlar beni alır tek mi?
Motorlar yolda, ibne sonda. Son sözü söyledim, gerisi onda. En hızlı jokeyler direksiyonda. Papa, papa silah konuşuyor lale. Anla baba arıyorsa paket. Randa telefon çalar paket. Tamam, sana boş konuları anlatmam. A- a- Abilerleyim FaceTime.
Çek baygını çek, baygını çek, baygını çek.
Gece kondu apartman Big Man. Ose dostum candan from Batman. Bir yok bir var, etibar. Bizi durduramaz bu kayıklar.
Oynamadım ki.
Sizi vurdurabilir ama bunlar döndü av mevsiminden kurtlar. Big Boss. Pa- pa- Para yoksa da kan var, bizden değil ama sizden damla. Dayım Germany, Bram U K, silah Türkiye'den patlar. Bir olay çıkmaz, bakıyorlar ters köpeklere pavlar.
Araca binsene.
Sahne bizde, filmi izle, bitince tüm reklamlar.
Buradan döndüm aradım çaremi direler Wagwan sensiz yoruldum denedim magma.
Nerede
Harman kaldım harman harman çiçeğine İlyas Salman. Aldım yeni pırlanta arma parman Arda sol dışarıda. İstanbul manitamla gelelim demden baby bu parka. Scorpion gang gang akrep nalan Nate Dogg Gino Wayne Selda Bağcan Back City Boy arkam sağlam Emaneti Uğur'dan çaktırmadan Line is fake bro çakma yalan yamam Pull up and Rolls Royce pulling up Moles from Norveç İsveç Surinam Arabada G G Alfred Boogie var Lean ile Uludağ Hollywood Boulevard.
İzzet buraya girmemiz lazım he. Çok açık kaldık.
Piyasayı kaptım, bozdum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi.
Kesin de.
Hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik.
Helal.
Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam oldu beş dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz iş şaka. Yeah, yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar.
İzzet arabanın dibine bak.
Bak anne beni dinliyorlar.
Çıkar çıkar.
Yukarıda torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Arkası bende.
Ben makinalı sen soft miligram on miligram ekstra bir on miligram çarşafı ver akava ister ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan no limit lan ghost gibi boz boz kop komplike yap boz gibi yıla yapıştır Yunuslan denizine daha yüz K gece konseri yap para ister gitmek ben bırakamam always focus always humble tam yamam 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 bir dolar tamam
Tamam bir tane daha. Ben burayı şu arabayı bir öne alayım mı?
İyi oğlum çok.
elektronik tamam mikrofon yamam yıkadım yam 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 yamulsun tamam yamuksun tamam benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam yam yam o kadar fikir var bir üstüme bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon.
Jackson bana alman lazım. Vurman lazım.
Sizde fikir eksik size saçlar güzel bende para için her türlü balyon. Minik bir trend üstündeyim yüksek suda yüzdüm eksik Fahrenheit'ta bu kanyon.
Jackson.
Sıyıralım yam yam altını sikeyim lanet.
İzzet beni tutarsanız şimdi tutarsanız gel.
Nerelerden, nerelerden yeni geldim, Merve'lerden yalan koştum, çok yoruldum belliydi zaten terlememden. Tam yok, Mercedes var, ben hiçbir fırına kürekle girmem. Bizde babalara yer yok, model misin sen rapçi mi kimden?
Kanka abi
Bükene, büküte, lazım yaz reçeteme. Kusuruma bakma arkadaş ortamı değil sadece stres. Anlattım onca badire, onlarca hızlı bakire. Suçum burada günah Oldu, o yüzden hesap vermem ben hakime. Boş durmak koşmayı bilene, boş durmam koşmak mesele. Psikolojim koyup çal bu amca, hadi gel suçu sen yine bize itele. Yok yoktu ben de çaldım, yakışıyor biraz da hakkını verene. Ne yapayım canım, bu da benim ayıbım, gülmek de yakışır gülmeyi bilene.
Böyle de şute, la vida vete. Kafamız nasa andale. Diril bir töre, paralar köle. Piyasa bizim dale. Malle de şute, la vida vete. Kafamız nasa andale. Diril bir töre, paralar köle. Piyasa bizim andale. Yapayım pası içinde de dönün. Doldur şarjör başısı şölen. Piyasa içinde herkesi gören. Sikimde değil hiç el alem ne der. Yeter bir sahada oldunuz beter. Biz ise saçıyor parayı genel olarak.